Seninle ne konuştuk biz? Hani Hürrem'in attığı her adıma haber verecektin?
Sultanım, diyecek bir şey yok. Hem zaten kendi Edirne'ye gitti.
İşte bunu soruyorum zaten. Onun da gideceğini neden haber vermedin bana?
Sultanım, vallahi ben de bilmiyordum.
Bana bir şey söyle Nigar Kalfa. Onunla ilgili bir şey söyle. Yoksa canını yakarım senin.
Gözüm kulağım açık, inanın sultanım. Bir şey olursa, bir hatası olursa...
Hele bir söyleme. Bak o zaman ben sana neler yapıyorum.
Bu terasta çıkar keman çalardı. Ben de onu dinler, ona bakardım. Çok özledim Gülfem.
Sultanım hadi. Önce yemeğimizi yiyelim, sonra da size burada kalacak bir daire hazırlayalım.
İbrahim'in odasında kalsam olmaz mı? Nasılsa has oda tarafı bomboş. Kimse yok. Mahidevran, nasılsın?
Nasıl olayım sultanım? Canım çok sıkkın. Mustafa Hürrem'e emanet gitti Edirne'ye. Hünkârım oğluma eşlik etmeyi bile çok gördü bana. Burayı da verdi ona.
Bunları düşünme artık. Aksi halde huzur bulamazsın. Hadi gel. Yemek yiyelim.
Geliyorum hemen.
Sultanım,
Gülşah, sıkıldım çıkalım.
has bahçeye mi?
Hayır. Hürrem'i ziyaret edeceğim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey mi oldu?
Hürrem, daha önce sana Mustafa'ya isyanda göz kulak olduğun için teşekkür edemedim.
Epey oldu işte. Geçti hepsi. Allah bir daha göstermesin.
Amin. Hala bu odayı kullanıyorsun.
Üç çocuk ve cariyeler burada kalıyor. Sığmıyoruz. Ben diğer odada hünkârımla yalnız kalıyorum.
Yüzüğünü kaybetmişsin, bulabildin mi?
Hayır. Hala arıyorum.
Ama çıkacak bir yerden. O yüzük benim ruhum. Benden başkasına zarar verir.
Madem o yüzük senin ruhun, yerlere düşürme. Ezer geçerler sonra.
Hünkârım beni bekliyor. Geldiğin için sağ ol. Terasıma da beklerim. Birlikte şerbet içeriz.
Ne oldu? Neden gelmiş?
Kesin o aldı.
Neyi?
Benim yüzüğü.
Yok canım. Daha neler? Yapmaz.
Dur bakalım. Bekleyelim. Yakındır çıkar kokusu.
Söylendi mi Mustafa?
Tutturdu Mehmet'i göreceğim diye. Ben de dersten çıkınca bakarız dedim.
Gel tak şunu. Gülşah ne bu surat? Dün hamamda da böyleydin. Sende bir haller var.
Nigar Kalfa canımı sıkıyor.
Bir şey mi yaptı?
Hayır. Ama bence ona güvenmeyin sultanım.
Güvenmem elbet. O da herkes gibi kendi menfaatini düşünür. Neyse. Şu ressam Leo Efendi midir nedir? Dün onu sordum Nigar'a. Telaşlandı. Bir karın ağrısı var ama gözün üstünde olsun.
Beni çağırmışsınız sultanım.
Otur şöyle. Otur dedim.
Bunu başlangıç hediyen olarak düşün. Ne biliyorsan anlatacaksın. Anlattıkça daha çok vereceğim.
İlla ki bir gizlisi saklısı vardır. Öyle değil mi?
Sultanım,
Al. Bu da senin.
aslında bir şey var. Lakin iz üstündeyim. Emin olmadan söyleyip sizi zor durumda bırakmak istemem.
Anladım. O zaman senden haber bekliyorum. Söylediklerin hoşuma giderse seni hünkâr kalfası yaparım.
Hünkâr kalfası?
Nigar Hatun! Kaçıyor musun benden?
Haşa sultanım. İbrahim Paşa'ya gitmem lazım.
Neden? Ne oldu ki?
Yeni cariyeler geldi, onu diyeceğim.
Yeni cariyeler öyle mi? İz üstünde olduğum mesele ne alemde?
Yakındır, öğreneceğim sultanım.
Eğer beni oyalıyorsan ateşlerde yakarım seni, anladın mı? Ateşlerde yakarım. Şimdi git buradan. Ne iyi ettiniz de geldiniz sultan.
Mustafa'yı gördüm az evvel. Nasıl büyümüş maşallah.
Validem, Akkirman Sancak Bey'in size hediye etmiş olduğu cariyeler geldi.
Valide Sultanım. Bu Nina. Bu da Tanya. Rusya'dan gelmişler.
Yukarı Gözdeler koğuşuna alın. Alakadar olun.
Baş üstüne sultanım.
Sultanım.
Gülşah, getirdin mi kekik yağını? Şu boynuma iyice sür, tutuldu.
Getirdim sultanım. Yalnız size mühim bir havadisim var.
Neymiş o?
Bir şeyler oluyor sultanım. Hürrem eli kanlar içinde bir hışım odasına koşuyordu. Arkasında da Nigar. Galiba hünkârımızın yanından, has odadan dönüyordu.
Nasıl? Ne olmuş ki eline?
O kadarını bilmiyorum. Ama görseniz öfkeden titriyordu.
Git Nigar'ı bul bana.
Ne olmuş ki sultanım? Vallahi bana bir şey demedi.
Yalan söylüyor sultanım. Hürrem Hatun'un eli kanıyordu, ben gördüm.
Konuşsana.
Ben de sordum kaç kere. Ağzına kilit vurmuş. Ser verip sır vermiyor. Hünkârımızla arasında bir hadise vuku bulmuş.
Şu Rus cariyeyle mi alakalı?
Muhtemelen öyle. Zira hünkârımız altın yoldan geri çevirmiş hatunu. İstememiş.
Has odada neler olduğunu hemen öğreneceksin.
Gayret ederim sultanım.
Şimdi çekilebilirsin. Gülşah takip et mevzuyu. Bir şeyler dönüyor. Neler olmuş iyice öğren.
Evet, Sümbül Ağa konuşurken duydum sultanım. Hürrem ya o cariyeler gidecek ya ben demiş.
Bak sen şu hadsize. Hünkârımıza baş mı kaldırmış? Bu ne cüret.
Ondan her şey beklenir. Ama bu çok iyi oldu.
Evet iyi oldu. Kendi sonunu kendi hazırladı. İlahi adalet tecelli ediyor. Mahvoldu Hürrem. Tüm gücünü kaybedecek.
İnşallah sözünü tutar da gider sultanım.
Tutmasa ne fayda? Hünkârımız artık onun yüzüne bile bakmaz. Kendi ipini kendi çekti, haberi yok. Git bir dolan bak. Neler olup bitiyor hemen öğren.
Hemen sultanım.
Sümbül Ağa,
Sultanım.
nereye götürüyorsun bunları?
Hünkârımız cariyelerin saraydan yollanmasını emretti.
Ne diyorsun sen Sümbül Ağa? Doğru mu bu?
Vallahi ve tillahi öyle sultanım. Geldikleri yere gönderilmeleri için emir aldım. Müsaadenizle ben onu şey yapayım. Haydi.
Bu nasıl bir şey Allah'ım? Hünkârımız böyle bir rezilliğe nasıl göz yumar? Bu cüreti nasıl ödüllendirir? Çatlıyor başım.
Kekik yağı süreyim hemen.
Lüzum yok. Bitti Gülşah. Hürrem'in sırtı yere gelmez artık.
Müsaade edin. Boğazını keseyim Hürrem'in.
Delirdin mi sen? Koy onu yerine.
Sultanım, ben o yılanı öldürmesini bilirim. Yeter ki siz.
Aptal mısın sen? İlkin benden şüphelenirler.
Haremde bir katil var zaten. Ayşe'yi öldüren kimse onun üstüne kalır.
Hayır. Eğer bir şey yaparsan seni mahvederim. Kimse elimden kurtaramaz. Mustafa?
Anne, Mehmet padişah olacakmış, doğru mu bu?
Nereden çıktı bu?
Öyle dedi derste.
Sen ona bakma. Çocuk daha o. Ne dediğini bilmiyor.
Annesi öyle diyormuş. Sen padişah olacaksın demiş.
Onun sözünün bir hükmü yok. Sen büyük şehzadesin. Günü gelince sen çıkacaksın tahta. Babası gibi cihan padişahı olacak benim aslan oğlum. Hadi git içeri. Üstünü değiştirsinler. Görüyorsun değil mi Gülşah? Daha şimdiden nasıl işliyor küçücük çocuğu. Gülşah, neyin var senin?
Hürrem'den nefret ediyorum. Biz böyle kederliyken onun yüzünün gülmesi çok ağrıma gidiyor sultanım. Ne olur izin verin.
Hayır. Ben katil değilim. Bekleyeceğiz. Elbet bulacağız bir açığını. Bunun kadar yüzsüzünü görmedim. Gece hediye etmiş hünkârımız.
Siz üzülmeyin sultanım.
Hünkârımız çok şaşırtıyor beni. Onun için yaptıklarına bak. Artık eminim. Kesinlikle büyücü Hürrem. Kalbine, vicdanına, aklına büyü yaptırdı hünkârımızın.
Elbet onun da sonu gelir sultanım. Hayırlı geceler sultanım.
Gülşah?
Sultanım.
Ne oluyor? Bu sesler ne?
Bilmiyorum.
Bir şey oluyor belli, git çabuk öğren. Hadi sene ne duruyorsun? Ne olmuş? Öğrendin mi? Konuşsana. Neymiş bu gürültü?
Gülnihal.
Ne olmuş ona?
Öldürmüşler.
Nasıl? Kim yapmış?
Bilmiyorum sultanım.
Gülşah, bana doğruyu söyle.
Ölmüş sultanım. Öyle dediler.
Kim yapmış diyorum sana?
Ben bilmiyorum.
Sen mi yaptın yoksa?
Hayır. Sen yapmadıysan ne bu halin o zaman?
İstemeden oldu sultanım ben. Hürrem sandım.
Allah senin belanı versin. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah belanı versin. Allah belanı. Ben sana hiçbir şey yapmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben sizin için.
Aptal! Bittim. Senin yüzünden kellemi alacaklar. Yaktın beni. Bittim. Şimdi defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Sultanım, ne olur acıyın bana.
Defol! Gülşah, dairene dön çabuk. Ortalarda böyle görmesinler seni. Gülşah! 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 Ağlar! Ağlar! Merdivenlerden yuvarlandı. Şifaneye götürün hemen.
Baş üstüne sultanım.